Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler güzel dostlar. Tosya'mızdan hepinize sevgiler gönderiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kurban Bayramı yaklaşıyor. Hayırlısıyla Kurban Bayramımız inşallah hayırlara vesile olsun cümlemizle beraber. Biz şimdi ne yapıyoruz? Kurbanlık bakmaya gidiyoruz. Geçen sene de aynı yerde kesmiştik. Bunlar doğal, kendileri kendi bağın içinde e, otlatıyorlar. Doğal e, hayvanları yıllardır besliyorlar kendileri. Sütlerini de oradan alıyoruz, temin ediyoruz. Sütümüzü de. E, güzel bir aile ve yıllardır da e, kurbanlık satarlar. O yüzden her zaman orayı e, oraya tercih ediyoruz. Şimdi gidiyoruz bakalım kurbanlıklarda e, neler var neler yok. Gidince karar vereceğiz inşallah. Şöyle bağların arasından doğru gidiyoruz. Biraz da varsa gübremizi alacağız. Gübre varsa. Burada hayvanlar otlanıyor herhalde. Şurada. Yok değilmiş. Evet, geldik şimdi. Orada Ahmet. <laughs> Şöyle.
Hoş geldin.
<laughs> Kurbanlıklara bakalım dedik.
Tamam.
Sezen yok mu?
Sezen yok ya.
Çok çalışıyor Sezen ya.
Çalışıyor ya. Hı? Tomruğu dört bin lira.
Evet, burada büyük danalar var arkadaşlar. Biz düve olarak bakacağız inşallah, bakalım.
Al al değiştirin.
Tamam. Şöyle bak, şurada da var. Ee, hisseler ee, iki yüz kiloluk danalarda ee, beş kişilik hissede. Hüseyin gübre burada. beş kişilik hissede otuz iki bin lira düşüyormuş arkadaşlar. Bir de dört kişilik hisseler var. Ee, o da düve olarak. Buraya bir şey yok. Burada yok hayvan şu an.
Buraya da kesimhane yeri yapmışlar. Geçen sene bu taraftaydı. O tarafa almışlar. Şöyle. Şimdi çıkartıyor danaları dışarıya. Çıkarlarsa. <laughs> İnat etmezlerse. Bak şunlar kalktı ayağa. Büyük. Oo, geliyor geliyor. Hey maşallah maşallah. Maşallah.
Valla ben size bunu tavsiye ederim.
Hı? Bu ne kadar Ahmet?
Bunu tavsiye ederim. İki, iki kişi. Bu işte otuz iki olanı.
Geliyor üstümüze doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan da gübremizi aldık. Doldurduk. Bizim mal aldığımız, e, kurbanlık aldığımız e, Ahmet'in e, burada gübresi var. Oradan gübresi aldık. Şimdi biraz evet, kurbanlığımızı aldık arkadaşlar. Gübremizi de aldık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar şöyle. Uf, yorulduk, gübre doldurduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bizimle beraber cümle Müslüman aleminin kurbanını Rabbim kabul eylesin. Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.